Merhaba sevgili izleyiciler. İlişkilerde kilit görevi gören bir beceriyi ele alıyoruz. Nedir bu? Empati. Peki empati nedir? Nasıl bir beceridir? Empati, duygu ve düşüncelerimize karşı duyarlı olduğumuz, birbirimizi anlayabildiğimiz bir beceridir. Bizim birbirimizi anlamamız tabii ki rahatlamamızı aramızda, e, ilişkimizde e, daha iyiye gitmemizi sağlayacaktır. Peki bu beceriyi aktifleştirmek için neler yapıyoruz biz? Empati becerisinin içeriğinde neler var? Birincisi iyi dinlemek. Yani karşımızdakini mümkün olduğunca e, anlatmasına izin vermek, kendisini ifade etmesine izin vermek ve onu iyi dinlemeye başlamak. İkincisi onun duygularını sezmek. Duyguları nelerdir? Bu kişi ağlıyor mu, üzülüyor mu, kızgın mı? E, o anda kendisini kötü mü hissediyor, yorgun mu, e, kafası başka bir şeye takılı mı? Düşüncelerini anlamak. Onu ne, ne bize ne ifade etmeye çalışıyor, tam olarak anlattığı şey ne? E, bunu anlamaya çalışmak. Bakış, bakış açısını da kavramaya çalışmak. Hepimiz aynı bakış açısına sahip olmayabiliriz. Farklı bireyleriz ve farklı bakış açılarına sahibiz. Peki bu bakış açısındaki farklılıkla onun kendisine ait olan ne? O ne düşünüyor? Nasıl hissediyor? Nereden bakıyor o anda konuya? Bunu anlamaya çalışmalıyız. Peki diğer beceri nedir? Empatik yaklaşarak onu anlamaya çalışmak ve yansıtmak. Yansıtma burada önemli olan. Yansıtmada neler yaparız? Mesela yüz ifadesinde bulunabiliriz. El hareketlerinde, fiziksel hareketlerde o anda bulunabiliriz. Ya da biz direkt sözcüklerle, cümleye dökerek onun nasıl kendisini ifade ettiğini, o anda ne anlatmak istediğini anladığımızı yansıtmış oluruz. Burada e, karşılıklı ilişkilerde birbirimizi tabii rahatlatırken mutlu hissetmez miyiz kendimizi? Düşünsenize, karşınızdaki insan sizi, sizin duygularınıza, düşüncelerinize saygı gösteriyor, dinliyor, sizin için dikkatli, düşünceli yaklaşıyor.
E, tabii ki biz de mutlu hissederiz ve karşımızdakine de kendisini mutlu hissettirmek istemez miyiz? Peki biz bu becerileri nasıl geliştireceğiz? Burada Stanford Üniversitesi e, Jamil Zaki bize önerilerde bulunuyor. Birincisinde iç kaynaklarımızı güçlendirmekten bahsediyor. Nedir bu? Mesela bir yaşadığımız olay var. O yaşadığımız olayı bir hayal edelim. Canlandıralım gözümüzde. Biz o anda hangi duyguları hissediyoruz? Neler hissediyoruz? Peki aynı olayı bir başka arkadaşımızın yaşadığını hayal edelim, canlandıralım. O hangi duyguları o anda hisseder, o olaya karşı neler düşünür? Peki biz iç kaynaklarımızı güçlendirirken sadece e, kendi bakış açımızı kazanmakla kalmayalım. O arkadaşımız o duyguları, düşünceleri hissederken biz ona nasıl bir tavır takınırız o zaman? Onun duygu ve düşüncelerini, onun o andaki olaya tepkisini ölçtüğümüzde, gördüğümüzde, gözümüzde canlandırdığımızda biz ona nasıl bir yaklaşımda bulunuruz? Burada bu hayal gücüyle birlikte iç kaynaklarımızı güçlendirebiliriz. Bir diğerinde başkalarının duygularını, başkalarına duygularımızı hissettirme vardır. Yani biz hediye alarak bazen duygularımızı gösteririz. Bir eyleme geçme vardır bunun içinde. Eylemsel yaptığımızda karşı tarafın kendi duygularımızı görmesini sağlarız. Yani sadece bazen kendimizi ifade ederek değil, eylemsel hareketlerle sohbeti bizim başlatmamız gibi olabilir. Duygularımızı yansıtmamız önemli. Peki nasıl geliştirebiliriz başka? Başka neler yapabiliriz? Jamil Zaki'ye göre tartışmayı çözme anında da bunu gerçekleştirebiliriz. Yine empati duygumuzu geliştirebiliriz. Nasıl? Evet, iki farklı bireyiz. Önce bunu kabul etmeliyiz. Benim bakış açım farklı, düşüncelerim farklı. Yani burada biraz daha bilişsel süreci çalıştırıyoruz. Onun da düşünceleri farklı ve farklı birey, bakış açısı farklı. Peki iki farklı birey, iki farklı düşüncelere sahipken nasıl tartışabilirler? Sebepleriyle birlikte birbirimize fikirlerimizi ifade edebiliriz. Burada tabii tartışma sürecine dönüşecekse Ee, orada tartışmaya devam etmemizin anlamı yok. Orada empati geliştiremeyiz. Karşılıklı iki tarafın da anlayış içerisinde ve aynı görüşte olması önemli. Ee, biz sebepleriyle birlikte kendi fikirlerimizi anlattığımızda karşı taraf da aynı şekilde sebepleriyle birlikte fikirlerini anlatacaktır. Ve karşılıklı birbirimize empatik yaklaşmış oluruz. Düşüncelerimizde empati becerimizi göstermiş oluruz. Bir diğerinde de biz sadece kendimizde geliştirirken peki diğerlerinde geliştirebiliyor muyuz? Buna bakalım. Bizim odak noktamız ne şu anda? Empatiyi geliştirmek. Karşı tarafta da görebiliyoruz değil mi empatik yaklaşımlar? Bize düşünceli yaklaştığı durumlar olabiliyor. Mesela kibarca teşekkür ediyor. Burada biz ona diyebiliriz, onun empatik yaklaşımını övebiliriz. Bana kibarca teşekkür ettiğin için memnun oldum gibi. Burada onun da kendisini geliştirmesini fırsat tanımış oluruz. Peki empati ve sempati ayrımı ile birlikte empatiyi daha iyi anlayabilir miyiz? Evet. O yüzden biraz da buna bakalım. Sempati nedir ki? Sempati aslında duygudaşlıktır. Yani birisi ağlarken bizim de ağlamaya başlamamız, üzülmemizdir. Ya da e, o aynı şeyleri düşünürken bizim de aynı şeyleri düşünmemizdir. Fakat empati sempatiyle aynı şey değildir. Çünkü biz sempatiye geçtiğimizde mesela karşı tarafın yaşadığı bir travmayı kendimiz yaşamış gibi yaşamaya devam edebiliriz. Özellikle bu bizim kendi işimizde önemli bir konudur. Çünkü biz e, ikinci travma geliştirmemek için e, bir psikolojik danışman olarak, aile danışmanı olarak karşı tarafın hissini evet anlarız. Duygularını anlarız, düşüncelerini anlarız, bunu ona yansıtırız. Fakat sempati geliştirmeyiz. Yani aynı hislere bürünemeyiz o anda. Ve e, bu önerilmez. E, peki empati becerisini ilişkilerimizde nasıl gösteriyoruz? İlişkilerimizde e, hangi örneklerle verebiliriz e, bu beceriyi? E, mesela e, anne babamızla ilişkimiz var, iş arkadaşlarımızla, çocuğumuzla, eşimizle, e, romantik ilişkimizde e, gösterdiğimiz bir iletişim var. E, biz burada e, ilişkilerimizde neler yaparak empati becerisini gösterebiliyoruz? Diyelim ki annemiz aradı, sitem içerisinde, e, belli ki özlemiş. Burada bakın biz anladık onu şu anda. Çünkü e, siteminde şöyle var. Diyor ki ne zamandır gelmiyorsun diyor.
Biz ona şöyle dersek, onun duygusunu önce bulursak, anneciğim beni özlediğini biliyorum. Sonra ben dili kullanıyoruz. Ben de özledim, gelmek istiyorum. Ee, ve daha sonra da evet en yakın zamanda geleceğim, istiyorum ben de. Ee, bu sıralar gelemedim, ee, bunun için özür dilerim. Ne oldu? Annemizin karşılığı bizim bu cümlemizle ne olur? Anlaşıldığını hisseder, rahatlar. Sistemde kalır mı? Çok zor. Yani sistemde kalması o anda. Çünkü karşılıklı bir özlemden bahsediyorsunuz. Siz onun duygularına girdiğiniz için o anda o da duygularına geçecek. Evet anneciğim özledim, en yakın zamanda bekliyorum ben de seni diyebilir o anda bu yüzden. Güzel olur değil mi? Ee, iletişimle aynı sanki bir böyle sihirli değnek değdirmişiz gibi ne yaptık? Güzelleştirmiş olduk. Sitemden anlayışa geçtik. Birbirimize duygularımızı hissettirdik. Ee, çok daha rahatlatıcı olduğunu düşünüyorum böyle bir iletişimin. Peki çocuğumuzla empati nasıl kurabiliriz ve onda empatiyi nasıl geliştirebiliriz? Viral olan bir video vardı. Çocuk ağlıyor, ağlaman odana git, ağlaman bitince gel diyor. Çocuk da annesinin yanında kalmak istediği için hemen ağlamayı kesiyor o anda. Bunun üzerine kendi alanımızda da çokça e, konuşmalar yapıldı, video çekildi, bilgi verildi. E, nedir buradaki empatik yanlış, e, yaklaşım? E, anneciğim senin üzüldüğünü görüyorum. E, bir şeye ağlıyorsun şu anda. Ne yaptık? Onun duygusunu kendisinin de tanımasına fırsat tanıdık. E, istersen ne olduğunu tam olarak benimle paylaşabilirsin. Ne yaptık? Duygusunu ve o anda ne yaşadığını ifade ettirmiş olduk. Yani hem ona empati yapabildik hem de onun kendi duygularını anlayarak ifadeye gidebilmesini sağlayabildik. Burada ikimizin arasında bir empatiyi geliştirdik. Çocuğumuzda empatiyi nasıl geliştirebiliriz? Çocuğumuzda empatiyi geliştirmek için önce kendi empatik davranışlarımızı ol, e, mümkün olduğunca ona göstermemiz önemli. Çocuklar biliyorsunuz anne babalarını örnek alıyorlar. Biz de gördükçe o da öğrenmiş oluyor. Önce biz ona yapmış olduk. Biz ona yansıttık empatik becerimizi. Başkalarına da yansıttığımızda bunu dile de getirebiliriz.
Mesela ben şu anda e, arkadaşımın e, mutluluğunu paylaşıyorum. Evleniyor, çok mutlu görünüyor. Ben de e, onun mutluluğuyla sevindim, e, güzel anını onunla paylaşıyorum dedik. Burada e, çocuğumuza başkasıyla birlikte bir empatik e, gelişim sağlamış olduk. Başka ne olabilir? Ben dili kullanma, yani kendi duygularımızı da söyleme. E, anneciğim şu anda çok sinirli hissediyorum kendimi. E, biraz bana müsaade etmeni istiyorum. E, sinirim biraz daha yatıştığında seninle konuşmak istiyorum dediğimizde e, kendi duygularımızı da ifadeyle, ben diliyle birlikte empatik anlayışını geliştiririz çocuğumuzun. Başka ne olabilir? Öncülük edebiliriz ona. Diyelim ki arkadaşı düştü. Anneciğim arkadaşın düştü, canı yandı. İstersen e, onu ona yardımcı ol ve e, kalkması için ona yardım et dediğimizde onun da empatik başkasına bir e, davranışını destekleriz ve bu şekilde onda da empatiyi geliştirebiliriz. Peki mesela bir de ilişkilerimizden yola çıkalım. Eşimiz evde çorabım nerede diye kızıyor olabilir bize. E, biz burada nereye koyduysan orada diyebiliyoruz bazen. Biz de kızgın cevap verebiliyoruz değil mi? Peki şöyle yaparsak, e, şu anda kızgın olduğunu anlıyorum. Çorabını bulamadığın için benim de isteğim senin düzenli olman ve kendi eşyaların konusunda düzenli hareket etmen. Ne yaptık? Hem ben dili kullanmış olduk, hem onun e, duygusuna yansıtma yaparak da empatik anlayış içerisinde onunla iletişime geçmiş olduk. E, tabii biraz daha kendi alanımızla birlikte hangi işlerde empati en çok yoğun kullanılıyor onlara da bakalım. Mesela hemşirelerde, terapistlerde, değil mi, doktorlarda e, ya da sosyal hizmet uzmanlarında görülüyor. E, onlar hastayla ya da danışanla bir aradayken empatik süreci sürekli tutma, tutmak durumundalar. Hemşire bir iğne yaparken korkan bir hastaya e, şu anda korkuyorsun, derin nefes alıp vermeni istiyorum ve sakinleşmeni istiyorum. E, merak etme, e, yavaşça iğneyi yapacağım, derin nefes al diye kontrolü de sağlayarak e, empatik bir süreç içerisinde hastaya yardımcı olur. En son e, Tolstoy'un empati üzerine olan bir sözüyle konuyu bitirmek istiyorum. İnsan acı duyabiliyorsa canlıdır. Başkasının acısını duyabiliyorsa insandır. İzleyenlere teşekkür ederim. E, yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.